Bu savaşlara baktığınız zaman paraya bakacaksın abi.
Evet.
Şimdi iki, e, şimdi arz ettiğim gibi İkinci Dünya Savaşı'nda çok büyük paralar dönmüştür. Nazilerin altınları nerede? Büyük bir kısmının Türkiye'ye geldiğini ve bir takım e, şahısların çok zengin olduklarını, ancak bu paraların da e, nerede olduğu belli değil. Dolayısıyla e, paraya bakacaksın.
Üstad, onu yakalamanın kolay yolu var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan süper zenginlere bakarsak buluruz onu.
E, kim bakacak, kim kontrol edecek, kim araştıracak?
Hayır, hepimiz biliyoruz zaten.
E, şimdi şimdi İkinci Dünya Savaşı'nda malumunuz e, muazzam fırınlar yapmışlardır. Bir e, sokuyorlar insanları gaz odasına, bin kişi bir gaz veriyorlar, bin kişi ölüyor. Şimdi kırk iki senesinde Amerika Avrupa'yı bombalamaya başlamıştır. kırk iki senesine kadar öldürülen Yahudi sayısı iki milyon. kırk ikiden kırk beşe kadar dört milyon daha. bir milyon çocuk, iki milyon kadın, üç milyon erkek. Peki Amerika neden bombalamadı tren yollarını, Auschwitz'e giden şuraya buraya? Sadece Yahudileri öldürmüyorlar. üç milyon da Polonyalı öldürmüştür.
Çingeneleri de çok öldürdü, Romanları.
Şey, evet maalesef onları da Romanları da öldürmüyor.
Romanlar da ölmüş, Çingeneler de ölmüş.
Tabii tabii.
Adamlar toptan adam öldürüyor. Niye? Servetlerini korumak için. Neden bombalamamış Amerikalılar? Hala cevabını vermiş değiller. Neden? Çünkü Rockefeller ailesi, Rockefeller var ya, he, o öldürücü gazları satıyor Almanlara. Almanlar topladıkları altınlardan bir miktarda bunlara veriyor bu aileye. Sen bana gazı ver, ben bunları öldürmeye devam edeyim. Yani Rockefeller ailesinin büyük servet sahibi olduğu tespit edilmiştir. Şimdi gelelim Birleşmiş Milletler konusuna. Şimdi efendim, Birleşmiş Milletler Teşkilatı bir insanlık, insanlığa hizmet teşkilatı değildir. Birleşmiş Milletler Teşkilatı galip gelen ikinci Savaş'ta beş devletin bir arada kurdukları bir ittifaktır ve biz dünyaya nasıl hükmederiz ittifakıdır. Evet. Çünkü beşi devlette de veto hakkı var. Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda dünya dev, beşten büyüktür. Lafı çok yerinde ama e, fiili e, tatbik etme imkanımız yok. Neden? Çünkü adam diktasını kurmuş orada. Diyor ki sen bana mı geldin, hoş geldin, otur oturduğun yerde, ben ne diyorsam onu yapacaksın. E buna karşı bir alternatif sunma imkanımız da yok. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel bir kitap kaleme almış. Un monde plus juste et possible. Daha adil bir dünya mümkündür. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın lanse ettiği bir fikir. Çok doğru bir fikir. Ama nasıl yapacaksın bunu? Sizin iştirak ediyoruz da ya nasıl yapacaksın? Yani Birleşmiş Milletler barış gücü mü gönderecek oraya?
Evet.
Havacı mı? Yaptırım gücü yok ki.
Evet. Doğan Bey toparlayalım. Vaktimiz bitiyor.
Yani Birleşmiş Milletler topal ördek
Evet.
Evet.
durumunda. Ondan bir şey beklemeyiz yani.
Değil mi efendim? Değil mi yani?
Evet. Bir e, Mehmet Bey'e de vereceğim söz.
Dolayısıyla e tamam Mehmet Bey de bir kelam etsin oradan.
Evet.
Bir şey daha arz edeceğim.
Beş.
Efendim son bir cümle olsun.
Son bir cümleyle.
İki şey arz edeceğim. Şimdi efendim yine bizim bu belediye seçimleri geliyor inşallah.
Vaktim bitti.
Şimdi bizim maalesef Akit'imizde bir yangın yaşadık. Ve fakat bu yangın sonucunda belediyemiz hiçbir ilgi göstermemiştir. Hatta şey bizim belediye başkanı bir telefon açıp geçmiş olsun dileklerini dahi sunmamıştır.
Maalesef üzülüyoruz ama işte.
Bu benim için bir dramdır. Teessüf edilecek bir olaydır. Bir ayrımcılıktır. Değil mi efendim? Dolayısıyla ben bunu bir kez daha buradan protesto ediyorum.
Evet.
Bu benim beyanatımdı şeyde. Bir de tabii e, efendim biz yine hocam e, ben gençliğimde arz etmiştim. Şevket Kazan'ın gençlerindendik. Efendim Milli Görüş, biz de katıldık o zaman dostlarla. Bizim Akit'in çok güzel bir kampanyası olmuştur. Gazze'de engelleri kaldır kampanyasına büyük ilgi. Ee, ilk bağış Doğan Kasadolu'dan bir tekerlekli sandalye kampanyamız vardı.
Evet.
Ve çok muazzam bir başarılı bir iş yapılmıştır orada. Ee, bu konuda emeği geçenlere de tekrar buradan teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz Doğan Bey. Evet, Mehmet Eş'in de efendim son sözlerini alalım.
Ya Mehmet Hocam, şimdi Doğan Bey ilk
Evet.
İbrahim abi vaktimiz yok ama.
başladığınız, tamam dur bir dakika dur.
Bir, bir, beni, beni sıkıştıracak, ben biliyorum.
Bir dakika bir dakika.
<laughs>
Diyeceğim diyeceğim. Biraz evvel Nazilerin yaptığı katliamlardan bahsettiniz.
Evet.
Üstad, şimdi benim söylemem bir yere kadar ama sizin söylemeniz çok kıymetli.
Buyurun.
Aa, Gazze'deki çocuklarla ilgili de bir kelime ettiniz.
Tabii efendim. Ya ben dört çocuk bakıyorum. Evet, sponsorluğunu yapıyorum. İmkanım olsun on dört bakalım.
Eyvallah.
Tabii ki yüreğimiz sızlıyor. Buna kim cevaz verebilir?
Evet. Evet.
Hangi vicdansız? O minik çocukların orada şehit olmaları, yaralı kalmaları. Ben ka- kaç zamandır söylüyorum.
Doğan Bey onu söylüyor, söylüyor İbrahim abi.
Onları buraya get, hayır buraya getirelim.
Çok söylüyor.
O miniklere bakalım.
Yok bunu,
O bunda dört, yine dört beş sene böyle bir, bir olay olmuştu. Bir yaşlı hanım arz ettim. Yedi tane kamp dolaştım. Ya yazalım şunu dedim. Gelsin evimizde kalsın.
evet.
Ya gibi kafasını dinlesin.
Ya sizin programı yapmak çok hoşuma gidiyor da sürem bitti ya.
Hiç araya girmeden dinledim sizin.
<laughs> İbrahim abi.
Bu, bakın bunu niye sordum, söyledim.
Sor. Tabii.
Söylemenizi istedim daha doğrusu.
E söylüyorum ben.
Biz söylediğimiz zaman bizim tarafımız belli.
Yok abi tamam. <laughs>
Şimdi e, kimliğimiz de belli, inancımız da belli.
Evet.
Bu bizden beklenen doğa,
Hayır benim inancım da paralel.
Evet, evet.
doğaldır.
Sizle aynı yani.
Sizin sizin bunu söylemeniz çok daha kıymetli. O yüzden de tebrik ederim ben.
Bir kere daha tarihe not düştük İbrahim Bey.
Hayır hocam inanın geçen akşam e, geçen gün ev, eve ofisime geldi bir arkadaşlar, çekim yaptılar bende.
İnsan olmanın güzel bir şeyini yaptınız şimdi.
Aynı daha Sayın Erdoğan, Sayın Sağlık Bakanımız getirtmemişti şeyleri, yaralıları.
Evet.
İnanın aynı şeyi söyledim.
Evet.
Videosu var. Geçen on gün önce çektik, bir hafta önce.
Evet.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Aynı şekilde bu yaralıları, evet, minikleri
Mehmet Bey.
Evet.
getirsinler biz bakalım dedim. Yani herkes iki üç minik baksın ne olacak yani. Yaralılar var. Hani şehit olmuş, o ayrı.
Yani Üstad bu kanı hep birlikte durduracağız.
Evet.
Evet, evet hep birlikte.
Hep birlikte.
Evet, yoksa Birleşmiş Milletler fasafiso hiç
Tabii,
Evet, Birleşmiş
bel bağlama oraya.
tabii öyle.
Milletler, e, şimdi bir şey
Öyle.
Evet.
söyleyeceğim de söylemeyeyim.
E,